Şeker Atölyesi'ne hoş geldiniz. Patates kızartması nasıl çizilir? Hadi birlikte öğrenelim. Önce kızartmaları koyduğumuz kartonu basitçe çiziyorum. Ardından teker teker patatesleri çiziyorum. Patatesleri dağınık bir şekilde çizebilirsiniz. Şimdi ifade ekleyip resmimizi sevimli bir hale getirelim. Gözler ve minik bir ağız çiziyoruz. Hadi yanına içecek de çizelim. Karton bardağın dış hatlarını çizerek başlıyorum. Daha sonra detaylandırıyorum. Bir tane pipet ekliyorum. Son olarak içeceği de sevimli bir hale getirmek için ifade ekliyorum. Gözlerini çiziyorum ve sevimli bir küçük ağız ekliyorum. Hadi şimdi boyamaya geçelim. Patatesleri ve içeceğin bir kısmını sarıya boyuyorum. Geri kalan kısımları kırmızıya boyuyorum. Patatesi çizdiğimiz minik dili pembeye boyuyorum. Ardından gözlerini siyah renge boyuyorum. Şimdi gözlerine mavilik katıyorum. İşte bu kadar kolay. Harika oldu. Abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.